Kur'an-ı Kerim'in eğitim metodu nedir? Kur'an-ı Kerim'in eğitim metodu şudur. Allah önce indirmiş olduğu şer'i ayetlerle insanın kalbine iman tohumları atar. Fakat sonra o tohum senin tarafından beslenmesi gerekir. Yani Allah sana hidayeti nasip eder. Allah senin kalbine tohum atar. Ama sen o tohumun çatlamasını, iman ağacına dönüşmesini, salih amel olarak meyve vermesini istiyorsan senin bir şeyler yapman gerekir. Benim bir şeyler yapmam gerekir. İşte bu yapılması gereken şeylerden biri de o iman tohumunu beslemek için arada bir Allah'ın Celle Celaluhu yaratmış olduğu ayetlere şöyle bir bakmak, Allah'ın Celle Celaluhu ayetlerindeki o kudreti görmek için şöyle bir kainata nazar etmektir. Bakın kardeşlerim, size bununla ilgili bazı örnekler vereceğim. Ne söylemek istediğim daha iyi anlaşılsın. Şimdi Araf suresinde Musa aleyhisselamla İsrailoğulları arasında geçen bir konuşmayı aktarıyor Allah azze ve Celle. Musa aleyhisselam gelip insanları tevhide davet etmeye başladığı zaman haliyle Firavun Musa aleyhisselamın davetini kendisi için bir tehlike olarak gördü. Neden? Çünkü bütün firavunlar insanları kendilerine kul olmaya davet ederler. Kayıtsız şartsız kendilerine itaat edilmesini isterler. Peygamberler ise derler ki hayır, kulluk yalnızca ve yalnızca Allah'adır. Biz Allah'tan başkasına kulluk etmeyiz. Haliyle her firavun tevhid davetini kendi saltanatı için bir tehlike olarak görür. Şimdi Musa aleyhisselam böyle davet yapmaya başlayınca tabii Firavun öfkelendi ve İsrailoğullarını tehdit etmeye başladı. Sizi asarım, sizi keserim, sizi sürerim, sizi hapsederim. Bunlar Firavun'un o günkü tehditleri. Musa aleyhisselam da onları karşısına aldı, dedi ki onlara وَقَالَ مُوسَى لِقَوْمِهِ اسْتَعِينُوا بِاللّٰهِ وَاصْبِرُوا. Musa kavmine dedi ki ey kavmim, Allah'tan yardım dileyin ve sabredin. Yani Firavun'un bu tehditlerini kale almayın. Firavun'un bu tehditlerine karşı veya bu fiili baskılarına ve taziklerine karşı İsta'inu billahi vasbiru. Allah'tan yardım dileyin ve sabredin. Niye? İnnel arda lillahi. Çünkü yeryüzü Allah'ındır. Yurithuha men yeşâ'u min ibadi. Kullarından dilediğini oraya varis kılar. Yani Firavun'un saltanatına, Firavun'un böyle şaşasına, debdebesine aldanmayın. Bugün Allah onu yeryüzüne varis kıldı. Fakat mülk Allah'ındır. Yarın Allah dilerse onu indirir oradan, onun yerine başka kullarını yeryüzüne varis kılar. Aldı. Vel akibetu lil muttakin. Akibet müttakilerindir. E şimdi kendinizi İsrailoğullarının yerinde bir düşünün kardeşlerim. Bir peygamber sizi buna davet ediyor ama elinizde hiçbir şey yok.
Yani karşınızda bir saltanat var, bir güç var, yüz binlerce ordusu olan, askeri olan bir adam var, sarayları var, bütün ülkenin vergileri ona akıyor. Adam bir emriyle bütün erkek çocukları öldürüp bütün kız çocukları diri bırakabiliyor. Siz baldırı çıplak, sabah yemek bulduğunuzda akşam yiyecek bulamıyorsunuz. Akşam yiyecek bulduğunuzda sabah yiyecek bulamıyorsunuz. Köle olarak çalıştırılıyorsunuz. Ama bir peygamber gelip size diyor ki siz bunlara çok takılmayın. Yani bu şartlarla çok bu şartlara takılmayın. Siz Allah'tan yardım isteyin ve sabredin. Allah'ın emirlerine karşı sabırlı olun. Allah dilerse sizi yeryüzüne varis kılar. Bu şer'i bir hüküm, şer'i bir yargı. Bir insanın mustazafken bunu anlayabilmesi mümkün değildir. Çünkü insan, insanda bir akıl var ve insan çok somut çalışır kafası. iki artı iki dört eder. dörtten ikiyi çıkarsan iki kalır. İnsanoğlunun kafası bu şekilde çalışır. Bende kaç silah var? elli tane silah var. Karşımdakinde kaç tane silah var? Örnek veriyorum işte yüz milyon tane silah var. Bitti, ben bu savaşı kaybettim der. Benim kaç atım var? on atım var. Onun kaç atı var? bin atı var. Bitti. Ben bu savaşı kaybettim der. Yani Musa Aleyhisselam'ın söylediğini mantıkla, akılla kavramanız mümkün değildir. Ama başınızı şöyle bir gökyüzüne kaldırıp baktığınız zaman size bu vaatte bulunan Allah nasıl bir Allah? Bütün o gökyüzünü, yani sizin içinde yaşadığınız dünyadan milyonlarca kat büyük yıldızları, milyarlarca sayısını yalnızca Allah'ın bildiği o yıldızları sizin şu göz bebeğinize sığdırabilecek kudrete sahip bir Allah var. Yani şöyle yukarıya baktığınız zaman bütün gökyüzünü neyle tarıyorsunuz? Şu kadar bir gözle tarıyorsunuz, dikkat edin. Yani milyarlarca bu dünyadan büyük ve milyar sayısını Allah'ın bildiği kadar yıldızı sadece şu kadar, şu aya içi kadar gözünüzle bunu şey yapabiliyorsunuz. Gözünüzle bunu tarayabiliyorsunuz. İşte o, o yücelik, o büyüklüğü sizin şu göz bebeğinize sığdıran Allah o vaadi gerçekleştirmeye kadirdir. Bunu ancak bu şekilde anlayabilirsiniz. Yani misal veriyorum, Allah Azze ve Celle bütün varlığın rızkının kendi üzerine olduğunu vaat ediyor. <clears throat> Sen bunu anlayamazsın. Bunu bilmen mümkün de değil. Ya bunu akılla idrak edemezsin. Çünkü senin zihnin somut çalışır. Ama sen şöyle Allah'ın yeryüzünde yaratmış olduğu e, ayetlerine baktığın zaman bir karıncayı Allah'ın nasıl rızıklandırdığını gördüğünde, denizin altındaki bir balığı nasıl rızıklandırdığını gördüğünde, hepsinden öte anne karnında aciz bir çocuğu Allah'ın Celle Celaluhu nasıl rızıklandırdığını gördüğünde ha, o zaman tamam diyorsun. Allah Azze ve Celle'nin bu ayetleri senin Allah'ın vaadine iman etmeni sağlıyor. Allah'ın vaatlerine yakinen, hakkıyla iman etmeni sağlıyor. Onun için Allah şer'i ayetlerle kalbimize bir tohum atar. Bir hüküm bildirir, bir yargı bildirir. Ama benim bunu anlayabilmem için benim de bir çaba göstermem lazım. O da nedir? Allah'ın yaratmış olduğu ayetler üzerine tefekkür etmem, tefekkür etmem lazım. Bakın kardeşlerim, bu Kur'an metodu Önemli bir metot olduğu için bazı örnekler vereceğim size. Ta ki Allah Azze ve Celle'nin neden böyle yaptığını daha iyi idrak edebilelim diye. Şimdi mesela hepiniz Kur'an-ı Kerim'den bir ayet söyleyeceğim size. Araf suresinden yine. Allah Azze ve Celle buyuruyor ki "Ud'u rabbakum tadarruan ve hufye." Rabbinize tazarru ile dua edin ve gizli gizli dua edin. Yani dua edin demiyor ha Allah, dikkat edin. Bir dua etmek vardır. Bir de tazarru ve gizlilik ile beraber yapılan bir dua vardır. Tazarru ile dua ne demektir? Böyle için için, yalvara yakara, bütün gönlünüzü Allah'a açarak, bütün duygularınızı işin içine katarak, bir çocuğun annesine yalvardığı gibi Allah'a dua edin. Şimdi soru, bir insan nasıl bu şekilde dua edecek? Yani Allah'ın bazı kulları, Allah'ın rahmet ettikleri böyle dua ediyorlar ama çoğunluk biliyorsunuz yani dua ederken elimizi kaldırıyoruz. İşte Allah'ım bizi bağışla, Allah'ım bizi affet. Yani biz bile söylediğimize inanmıyoruz. Öyle bir ses tonuyla söylüyoruz ki biz bile yaptığımız duaya inanmıyoruz ki yaptığımız dua yukarıda kabul görsün. Elimizi açıyoruz, Allah'ım bizi affet. Hatta artık ezberlemişiz. Yani bazı duaları ezberlemişiz. Ya Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti. Ne dediğimizi de bilmiyoruz yani. Ve fil ahireti haseneten ve qina azabennar. Bu şekilde dua ediyoruz. Allah böyle dua olmaz diyor. Dua ud'u rabbakum tadarruan ve hufye. Allah'a böyle için için, yalvara yakara, böyle bir çocuk gibi düşünün kendinizi. İçli içli Allah'a Allah'a dua edin. Soru: nasıl insan bu şekilde Allah'a dua edebilir? Veya Allah bu Araf suresinde zikretmiş olduğum ayet-i kerimeyi, yani bu şekilde dua etmeyi emretmeden önce veya sonra ne istedi ki kullarından? Sonra böyle dua etmelerini istedi. Bakın. İnne rabbekumullahu lezî halakas semâvâti vel arda fi seb fi sitteti eyyâmin thumme istevâ alel arş yughşi'l leylen nehâra yetlubuhu hasîsâ ve'ş-şemse vel-kamera ve'n-nucûme musakhkharatin bi emrihi elâ lehu'l halku vel emr tebârekallahu rabbul âlemin. Ud'u rabbakum tadarruan ve hufya. Sizin Rabbiniz yerleri, gökleri ve yeri altı günde yaratandır. Sonra arşa istiva etmiştir. Gece gündüzün üzerini örter ve ısrarlı bir şekilde gece gündüzü talep eder. Yani bunlar peş peşe gelirler. Aralarındaki sıralamada hiçbir farklılık söz konusu değildir. Güneş, ay, yıldızlar, bunların hepsi Allah'ın emrine musahhar kılınmış, Allah'ın emrine boyun eğmişlerdir. O Allah ki, dikkat edin, yaratmak da ona aittir, emretmek de ona aittir. Alemlerin Rabbi olan Allah ne kadar mübarek ve ne kadar yücedir. Nokta. Sonra Allah Azze ve Celle diyor ki Rabbinize içli içli yalvara yakara dua edin. Yani bu ne demektir kardeşler? Bu şu demektir. Ancak Allah'ı böyle tanırsanız, onun sıfatlarını bilirseniz, onun yaratmasındaki tafsilatın farkına varabilirseniz, ancak o zaman Allah'a yalvara yakara içli içli siz de inanarak Allah'a bu şekilde dua edebilirsiniz. Bu tevhidle ilgili olan. Şimdi dönün bir de şirkle ilgili bir örnek vereyim size. Yusuf suresinin en sonunda Allah Azze ve Celle bir topluluk insandan bahsediyor. Diyor ki وَكَأَيٍّ مِّنْ آيَةٍ فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ Gökte, göklerde ve yerde nice ayetler vardır. İşte bu bahsettiğim, şu Mülk suresinde okuduğum ayetler. Yani yıldızlar, güneş, galaksiler, ay, nice ayetler vardır. يَمُرُّونَ عَلَيْهَا وَهُمْ عَنْهَا مُعْرِضُونَ. O ayetlere uğrarlar, o ayetleri görürler ama yüz çevirirler. وَهُمْ عَنْهَا مُعْرِضُونَ. Bu bir hal cümlesi. Yani onlar bu ayetleri gördükleri zaman halleri, içinde bulundukları durum yüz çevirme halidir. Yani böyle yüz çevirirler, sanki hiç yokmuş gibi, hiç ilgilenmeden giderler. E şimdi biz de soruyoruz haliyle. Ya Rabbi diyoruz, bir insan gökteki ayetler yokmuş gibi yaşıyorsa, görüyor ama sanki yokmuş gibi yüz çevirir bir halde yaşıyorsa bunun neticesi ne olur? Sonuç, sonuç ne? وَمَا يُؤْمِنُ أَكْثَرُهُمْ بِاللّٰهِ اِلَّا وَهُمْ مُشْرِكُونَ. Onların birçoğu Allah'a şirk koşmadan iman etmezler. Yani bu dünün de meselesi, bugünün de aynı şekilde meselesi. İnsanların büyük çoğunluğu Allah'a şirk koşmadan Allah'a iman etmiyorlar. Bunun nedeni neymiş? Bunun nedenlerinden bir tanesi insanların Allah'ın varlığına, birliğine delalet eden ayetlerle ilgilenmiyor oluşlarıymış. Yani insanların yüz çeviriyor oluşlarıymış. Onun için kardeşlerim, biz eğer Kur'an'a Allah'ın istediği gibi iman etmek istiyorsak, Allah'ın indirdiğiyle Allah'ın yarattıkları arasında bizim dünyamızda bir uyum, bir eşitlik olması lazım. Yani nasıl Kur'an'ı okuyorsam aynı şekilde kainat kitabını da okumam lazım. Nasıl Allah'ın bana indirmiş olduğu şer'i ayetleri tefekkür ediyorsam, tedebbür ediyorsam, aynı şekilde Allah'ın Celle Celaluhu yaratmış olduğu ayetleri de tefekkür etmem, tedebbür etmem lazım. Hele biz, yani bu çağın insanlarının bu konuda hiçbir özrü yoktur. Neden? Çünkü geçmişte adam ne yapsın garibin, başını kaldırıyordu, gökyüzüne bakıyordu. İşte yıldızlar var, güneş var, ay var. Neyin ne olduğunu da bilmiyor adam. Yani hangisi nerede, ne yapıyor, görevi ne, vazifesi ne, buna dair de bilgisi yok. Çıplak gözle, hele bir de benim gibi gözünde de bozukluk olmaması lazım. Kafasını kaldırıp gökyüzüne bakıyor, ne gördüyse o. Ama bugün öyle değil. Bugün neredeyse gökyüzündeki her bir detaya dair bilgi sahibiyiz. Ve buna dair onlarca yayın var, onlarca görsel var, onlarca belgesel var. Yani Allah Azze ve Celle bugünün insanına hüccetini ikame etmiş durumda. İsteyen her insan Allah'ın bu ayetleri üzerinde düşünebilecek yeteri kadar malzemeye sahip. Ama işte biraz önce okuduğum Yusuf suresinin sonundaki ayetlerde de olduğu gibi maalesef insanların çoğu Allah'a şirk koşarak iman ediyorlar. Bunun nedenlerinden bir tanesi de insanların Allah'ın yaratmış olduğu bu ayetlerden yüz çevirmiş olmaları. Onun için kardeşlerim, yani yapabiliyorsanız gününüzün beş dakikasını bile olsa, on dakikasını bile olsa belli bir zaman ayırın.
O zaman diliminde Allah'ın yaratmış olduğu ayetleri anlamaya çalışın. Yani bir gün karınca ile ilgili bir şeyler okuyun. Karınca ile ilgili bir şeyler izleyin. Bir gün yıldızlarla ilgili bir şeyler okuyun, bir şeyler izleyin. Bir gün güneş sistemiyle ilgili bir şeyler okuyun, bir şeyler izleyin. Ve bunu yaparken de Allah'ın Celle Celaluhu bu çağrısına icabet etmek için bunu yapın. Ya Rabbi, sen bizi buna çağırdın, sen bizi buna davet ettin ve ben biliyorum ki senin çağrın bizim için hayırdır. Senin her çağrında iman edenlere hayat verecek bir durum vardır. Ben de bu hayat bulabilmek için, kalbim hayat bulsun diye senin çağrına icabet ettim. Çok değil. beş on dakikanızı her gün Allah'ın bir ayetini anlamaya ayırırsanız o zaman göreceksiniz ki Allah'ın indirmiş olduğu şer'i hükümlere teslim olmak, Allah'ın vaatlerine inanmak, Allah'ın yasaklarından sakınmak hepimiz için çok daha kolay olacaktır inşallah. Ve Kur'an-ı Kerim'in birçok yerinde de bu çağrı var. Yani göğe bakın diyor, yere bakın diyor, suya bakın diyor, ağaca bakın diyor. Allah Azze ve Celle bizi yarattıklarına bakmaya davet ediyor.